Yeni doğum yapan annelerin en çok kafasını karıştıran aslında bir diğer soru da hemen emzirmeli miyim?
Hı hı. Evet.
Emzirmeye ne zaman başlamalıyım?
Evet.
Ne sıklıkta emzirmeliyim?
Çok önemli. Kesinlikle bunun altını çizmemiz lazım.
Hı hı.
Bebek doğar doğmaz,
Hı hı.
anneyle bebek doğum odasındayken bile emzirilebilir eğer şartlar uygunsa.
Hı hı. <unintelligible>
Eğer şartlar uygun değilse, anne hemen bebek odasına çıktıktan sonra ilk yarım saat içerisinde muhakkak o kolostrumu almak durumundadır.
Hı. İlk yarım saati sanırım burada biraz vurgulamamız gerekiyor.
Evet, ilk yarım saat içerisinde almasını istiyoruz.
Hı hı. Evet.
Bebeğin durumu eğer stabilse, iyiyse bebeğimiz doğum odasında.
Hı hı. Hı hı.
Değilse ilk yarım saat içerisinde anneyle birlikte kaldıkları odada almalarını istiyoruz.
Anneyle bebeğin kavuşumu, ilk ten teması.
Kesinlikle o ten tene teması, o kavuşması, hissetmesi,
Hı hı. Çok önemli. Hissetmesi. Doğal olarak zaten bebek onu buluyor sanırım, değil mi hocam?
Kesinlikle öyle, evet.
Yani bebeği getirdikleri zaman öyle şeyler izliyoruz ki hiç götürmeye bile, bastırmaya bile gerek kalmadan bebek o kokuyla birlikte sanırım doğal olarak onu buluyor.
Hı hı. Aynen öyle. Evet, bebeğin Hı hı. Evet, evet.
Çünkü çok doğal bir olay bu aslında.
Gerçekten öyle. Bebek kendisi arayıp bulabilir.
Hı hı.
Artı, sadece rahat olmak gerekiyor. İşte, burada anneyle ilgili birtakım faktörler belki ön plana çıkıyor.
Hı hı. Evet.
Bebeğin emme arama refleksi vardır.
Hı hı.
Ağzının kenarına hemen böyle dokundurduğunuzda, o hemen aranmaya başlar.
<chuckles> Evet, o dudak ifadesi. <chuckles>
Aslında çok doğaldır o memeyle kavuşması.
Da. Evet.
Ama onun için de işte hem annemizin istekli olması gerekir.
Biraz sakin sanırım.
Evet, evet.
Biraz sakin.
Öz güveninin yüksek olması gerekir, sakin olması gerekir.
Hı hı.
Tabii yanındaki yakınlarının da bu konudaki destekleri çok önemli.
Hı. Çok önemli gerçekten.
Evet.
Tabii siz de biliyorsunuz annelerimize biz destek olmak için Karşıyaka Belediyesi olarak bir emzirme danışma hattımız var.
Evet, çok güzel.
Ben buradan da aslında <chuckles> Teşekkür ediyoruz.
Ben çok takdir ediyorum gerçekten sizin çalışmalarınızı. Birazdan öğrenmek istiyorum hatta onları.
Harika. Tabii ki söylerim, tabii ki paylaşacağım sizlerle de.
<chuckles>
Karşıyaka Belediyesi Emzirme Danışma Hattı'na her zaman arayabilirsiniz. Biz sizlere destek olmak için o telefonun ucunda olacağız. Hemen numaralarımızı da ben size paylaşmak istiyorum. 0531 371 72 35. Bu telefonlardan istediğiniz her zaman bize ulaşabilirsiniz. İşte bu hatta gelen telefonlarda aslında biz annelerin <clears throat> birçok sorusuyla karşılaşıyoruz.
Hı hı. Evet.
Ve aslında onlardan bir tanesi de En çok gelenlerden bir tanesinde.
Evet.
Sütümü nasıl arttırabilirim?
Evet.
Sütüm var ama daha iyi, yetiyor, o sorular da var.
Yetiyor mu? Hı hı.
Arttırmak için ben neler yapmalıyım?
Evet.
Anne sorularından bir tanesini ben de size yöneltmek istiyorum.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
<chuckles> Paylaşırsanız sevinirim.
Evet. Evet, evet. Şimdi bir kere anneyle bebek her zaman aynı odada olması lazım.
Hı hı.
Çünkü onun, gerçekten o aurası ve hissiyatı farklı oluyor.
Kokusu bile farklı oluyor, değil mi?
Kokusu farklı oluyor. Yani bebek annenin varlığını hissedebilmeli, anne de bebeği hissedebilmeli.
Hı hı.
O yüzden 1 yaşına kadar biz anneyle bebeğin aynı odada kalmalarını öneriyoruz.
Hı hı. Tamam. Arttırmak için beslenme ve aslında içeceklerle de ilgili hani ne yemeliyiz onu daha sonra konuşacağız ama kısacık bir bilgi böyle hani paylaşabilirsek.
Annenin Evet. Tabii, tabii. Onları tabii ki. Annenin kendine olan, az önce de bahsettim, öz güveni çok önemlidir. Annenin gerçekten bebeği emzirmek istiyor olması önemlidir.
Hı hı. Hı hı.
Yine etrafındaki kişilerin desteklemesi gerekir, anneyi. Çünkü biliyorsunuz, toplum yapımız itibariyle birazcık böyle müdahaleciyiz, değil mi?
Hı hı. Evet, evet.
Acaba yetmiyor mu, bu çocuk çok ağladı, biraz mama mı versek falan filan gibi bir sürü doymadı, soru işaretleri yaratılıyor.
<chuckles> Doymadı. Hı hı.
Bunların olmasını biz pek önermiyoruz.
Çünkü annede kaygı yaratıyor.
Kesinlikle öyle.
Kaygı yaratıyor.
İlk gelen süt biraz daha az miktarlarda olsa da, bebeğin emmesiyle birlikte, işte, o uyarıyla birlikte, meme başı uyarılmasıyla birlikte, anne sütü artıyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Artıyor.
O yüzden bebek ne kadar çok emerse, her istediğinde alırsa, anne kendi memesini, annemizin sütü de muhakkak artacaktır.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Tabii.
Biz bebekleri ortalama, gün içerisinde 8 veya 12
Evet, 8 ve 12 kere annenin alıp çocuğu beslemesi, bebeği beslemesi gerekiyor.
yani bu ortalama. Evet. Evet, evet, evet.
Evet.
Yani 2-3 saatte bir gibi, bunu ifade edebiliriz ama bunun haricinde bebek her istediğinde emebilir.
Hı hı. Evet, aslında bu da şimdi yeni nesil anneler de demek istemiyorum aslında ama bu son dönemde doğum yapan annelerden gelen saat tutuyorlar.
Hı hı.
Yani bebek ağlasa da o 2 saati illa durayım, 2 saat dolsun sonra emzireyim.
Yok, hayır.
Hocam bu kaç aya kadar her istediğinde vermeli anne?
Şimdi özellikle ilk 1 ay içerisinde, yani sonrasında da her istediğinde verebilir ama ilk 1 aylık bebekte biz yine bir dikkat ediyoruz.
Hı hı.
Çok fazla 3 saati beslenme aralıklarının geçirmesini istemiyoruz.
Hı hı. Evet.
1 aydan sonra biraz daha hızlı değişiklikler oluyor.
Hı hı.
Ama mesela bu bebek istedi, yarım saatte bir de olabilir, saatte bir de olabilir.
Hı hı.
Mümkün olduğunca 3 saati çok aralıklarının geçmesini istemiyoruz.
Bunu biraz sanırım bebek mi belirliyor? Yani bebek değil mi?
Tabii, tabii, tabii.
Yani her bebek bir parmak izi aslında.
Evet.
Her anne bir biricik, her bebek biricik.
Hı hı. Evet.
Dolayısıyla Hani o illa da 2 saati bekleyeyim, ağlıyor ama ne yapmalıyım?
Yok, öyle bir şey. Çünkü evet, anne sütü şişmanlık yapıcı bir etkisi yok.
Kaygı çok yaşıyor anneler.
O yüzden bebek her istediğinde verilebilir.
Bu çok önemli, evet. Hı hı.
Fazla kilo almış olsa da hiç problem değil.
Harika. Kolayca çünkü bağırsaklar sanırım tolere ediyor anne sütünü.
Kesinlikle öyle. Yani kendi bebeğin vücudu için çok faydalı ve sorun çıkarmayan bir besin kaynağıdır.
Hı hı.
O yüzden her istediğinde verilmeli ve memeye tutulmalı ki memenin, sütün de artması ihtimali birazcık daha fazla oluyor.
Evet.
Yine konuyu bağlamak açısından söylüyorum.
Tabii.
Anne sütü arttırmanın yollarını, annenin beslenmesi de çok önemli.
<chuckles>
Yani,
Evet.
öğünlerinde mesela düzenli olarak yapması muhakkak 3 ana öğünün, işte 2-3 ara öğünün olması, bu öğünlerinde özellikle ana öğünlerinde proteinli gıdaların bulunması, işte mevsiminde meyve ve sebzelerin yenmesi.
Hı hı. Mutlaka olması. Hı hı. Hı hı. Mevsiminde kısmı çok önemli.
Evet, katkı maddeli gıdaların olmasını istemiyoruz.
Onu biraz evet.
Nasıl anneler gebeliklerine dikkat ediyorlar beslenmelerine ki karnındaki yavrularının sağlıklı gelişmeleri için, bebek doğduktan sonra da yine aynı hassasiyeti ben göstermelerini öneriyorum.
Hı hı. Evet.
Çünkü birçok alınan besin kaynağından, işte çevresel faktörlerden alınan birtakım toksinler veya kimyasallar anne sütüne geçme ihtimali olabilir.
Hı hı. Tabii.
Onların olmasını istemiyoruz.
Evet.
O yüzden de doğal olan besinleri, mevsiminde sebze ve meyveleri almalarını istiyoruz.
Mevsiminde sebze meyve. Harika.
Abur cubur tüketmelerini istemiyoruz.
Evet. Çikolata sorusu çok geliyor.
Hı hı.
Tatlı ve çikolata aslında anne beslenmesinde.
<chuckles> Yani onları Hı hı.
Emzirdiği için anne şöyle diyor, emziriyorum, emziriyorum, sonra çok susuyorum.
Evet.
Bu harika bir şey. Tabii ki çok su içilmeli.
İşte beslenmeden sonra çok fazla su yani şöyle 3-4 litreye kadar en azından gün içerisinde sıvı tüketilmesini istiyoruz ki bunların da çoğu sudur.
Değil mi? Hı hı. Sudur tabii.
Evet.
Ondan sonra da, hani, tatlı isteği, hani, tatlı yemek istiyorum.
Hı hı.
Bunu ne kadar olmalı? Hani, günde ne kadar tatlı ya da ne kadar yemeli?
Şimdi rafine şekeri biz hiç önermiyoruz.
İşlenmiş şekeri, evet.
Evet, mümkün olduğunca rafine şeker içeren gıdaları almalarını istemeyiz. Bebeklere de hatta sonrasında alıştırmalarını istemiyoruz, önermiyoruz.
Evet.
Onun yerine meyve şekerleri olabilir.
Hı hı. Kayısı kuruları, gün kurusu, dut mesela, incir kurusu, erik kurusu oluyor.
Aynen öyle. Evet, evet, incir kurusu veya işte mevsiminde taze meyveler olabilir yine aynı şekilde.
Hı hı.
Onları tüketmeleri kendileri için çok daha faydalı olacaktır.
Evet. Beslenmeleri açısından da,
O yüzden evet, abur cuburlara kaçmamak lazım mümkün olduğunca.
evet.
Hı hı.
Düzenli beslenme, bol sıvı tüketimi,
Evet, protein ağırlıklı beslenme,
protein ağırlıklı beslenme.
artı bir de tabii ki annenin dinlenmesi de çok önemli.
Evet, evet.
Çünkü evet, evet, uyku yarı gıda gibidir, değil mi?
Uykusunu biraz, hani, alabilmesi. Evet, evet, uykusu huzur.
<chuckles>
<chuckles>